Geçen bir kardeşimizle konuşuyordum. Şöyle bir şey söyledi bana. Hocam benim bir hedefin var mı dedim öncelikli olarak. Hedefim yok dedi şu anda. Hani sınava kalmış 4 ay ve senin hedefin yok. Arkadaş yani niye kendinize bu kadar zulmediyorsunuz ya? İnsan hedefi olmadan bir şey yapabilir mi? Bu çok anlamsız geliyor bana. Ya da var söylemiyor ama yok diyor. Yani nasıl bir şey var dedim. Peki sınava da hazırlanıyor, çalışıyor üniversite sınavına da. Ya işte İTÜ'dür, Yıldız Teknik'tir. Böyle bir bölümünden girsem hani iyi üniversite çıkınca bir şey olurum. Mesela dedi çevre mühendisliğini gözüme kestirdim dedi ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Arkadaş yani bu ülkede aç kalmak için illa okuman <laughs> gerekmiyor. Gözünü seveyim, yanlış anlamayın sakın meslek erbapları. Yani çevre mühendisliğinden çıkınca aç kalırsın der. Ailem bunu söyle, haklı, aç kalırsın. Çevre mi var mühendisi olsun kardeşim, canını okumuşuz çevrenin. O kadar az istihdamı olan bir yer ki. Yani bir kere üniversiteden ne kadar, o eskiden de gençler. Ben 2000 yılı Boğaziçi mezunuyum. Ben mezun olduğumda hani nerelere başvurmadım? Lastik firması, ilaç firması, makine firmaları, kargocular, bilmem neler. O zaman Boğaziçi'nin şeyi vardı işte, üniversite mezunu iş yapar. Açıktı. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi herkes kendini çok farklı yerlerde geliştirebiliyor çünkü. Birincisi bu. İkincisi meslek üstüne yapışır. Yani her şeyde yapamazsın. Sana çevre mühendisi gözüyle bakacaklar o dakikadan sonra. Bitti. Bir kere üstünde o kisveyi taşıyacaksın orada. Yıldız Teknik Üniversitesi olması şey değil. Çok önemli değil. Şu günlerde değil. Gene önemli tabii. Ama bu çok yanlış bir mantık. Yani ben işte Boğaziçi'ne gireyim de fen bilgisi öğretmenliğinden. Ya burada şuna bakman gerekiyor. Birincisi senin hedefin ne? Üniversiteyi nasıl kullanacaksın? Kendini nasıl geliştireceksin? Zaten hedefin yoksa, kendine bir şey katmıyorsan, 10 yıllık, 5 yıllık, 15 yıllık planların hazır değilse, sen istersen Harvard'dan mezun ol, hiçbir işe yaramaz. Yaramaz. Hani okuldan süpersin, ay ağam paşam demiyor kimse kardeşim ya. Bu iş yapanın, iş yapanındır öncelikli olarak. Sen hangi nitelikleri kazanmak isteyeceksin üniversiteden, ona bakmamız lazım. Yoksa evet çok değerli üniversitelerimiz ama hangi bölümünde okuduğunuzda bir noktada şöyle önemli. Niye orada okuyorsun? Çok çalışmak istemediğim için. Sen zaten hayatta da çalışmayacaksın ki. Hiç kasma yani. Önce bir zihniyetleri düzeltelim. Ondan sonra ne okuduğunun önemi yok diyebilirim. Üniversite sana sen gerçekten hazırsan bir şeyler katan bir kurumdur.
Anlaştık mı değerli dostlarım? Hedeflerimizi belirleyelim. Her bölüm olur mu? Olmaz. Okudum demek için okunmaz. Orada 4 yıl belki 5 yıl kaybedeceksin. Onun yerine başka bir şeyle kendin o açığı telafi edebilirsin, kapatabilirsin, daha ileri bir seviyeye gelirsin. Ama hedefsiz biri için ya da bu mantalitede giden insanlar için şu devirde yanlış bir şey yaptığınızı söylemek sanıyorum benim için de yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum değerli dostlarım.